Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Yine sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz yine çok önemli konulardan bahsedeceğim. İstanbul sıcaklarına dikkat edelim arkadaşlar. Tabii Afrika'dan gelen çöl sıcaklığı ortalığı biraz yakacak. Tabii ki şöyle bir şey söyleyeyim. Bu sene güzel bir, müthiş bir kış oldu. Ve bu kışın arkasında önemli sıcakların artışı 35, 38, 39, 40, bazı yerlerde, bazı illerde 45'i bulacak bir şekilde söyleyeyim bunu arkadaşlar. Yani çok sıcak, aşırı sıcaklar bizi bekliyor. Önümüzdeki aylarda göreceğiz biz bunları. Çok önemli noktaya geleceğim. Arkadaşlar bundan sonraki videom çok önemli bir video paylaşacağım. Ve bizim gençliğimiz nereye gidiyor? Bizim neslimiz, yeni nesil dediklerimiz nereye doğru gidiyor? Biz bunları paylaşacağım arkadaşlar. Bir dahaki videomda bunu mutlaka izlemenizi istiyorum. Çünkü izlediğin zaman diyeceksiniz ki size hak veriyorum diyeceksiniz ama anlatacağım noktalar, anlatacağım videolar çok önemli bir video olacak bu. Ve neslimize, yeni gelen nesilimize biz bunu anlatmak lazım. Okullarda gördüğümüz, derslerde gördüğümüz, çocukluğumuz hep onlarla geçti. Tabii ki bu konuları, şimdi bu konuya girmiyorum. Bu konuyu ayrı bir şekilde anlatacağım size arkadaşlar. Yeni nesil nereye gidiyor? Yeni videoda bunları anlatacağım arkadaşlar. Mutlaka bunu izlemenizi istiyorum. Şimdi gelelim İstanbul'un, herkes İstanbul'u merak ediyor. Evet, Antalya'yı merak eden var, Bodrum'u merak eden var ve İzmir'i merak edenler var. Ben de burada herkese açık açık söyleyeyim. Tatile gidecek olanlara da söyleyeyim. Aşırı sıcaklar bizi bekliyor arkadaşlar. Aşırı sıcaklar dediğimizde Afrika'dan gelecek çöl sıcaklığı bizi kavurtacak. Yani çok sıcak bir mevsim bekliyor bize. Önümüzdeki aylarda bunu göreceğiz zaten. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çok güzel bir kış geçirdik. Müthiş bir kış geçirdik. Hatta ben Ekim ayında Aralık'ın 15'inde veya Ocağın 15'inde bir kar yağacağını bu da aynı şekilde söylüyorum. Çünkü meteorolojimizin tam nokta bir atışı yaptığı ve açıklamasını duyduğum ve çok sevdiğim kişiden bunu öğrendim. Kendilerine çok saygılar, sevgilerimi sunuyorum. Ve Sizin de takdirinizi ediyorum. Çünkü ondan gelecek meteoroloji haberlerini de ben size sunuyorum. Daha haberlere yayınmadan, hiçbir noktadan, hiçbir nokta atışı yapılmadan, hiçbir kanal yayınlamadan ben hemen 1 Ekim'in 15'i ve 20'sinde size sundum arkadaşlar. Ben bunun mutluluğunu yaşıyorum. Çünkü o meteoroloji arkadaşımız da sağ olsun, o da paylaşmadı. O bilgi bana verdi, ben paylaştım. Ama izlenme çok az oldu. İzleme niye az oldu ben de bilmiyorum ama videolarımı paylaşmadığım için seviyem çok düştü arkadaşlar. Mutlaka videolarımızı paylaşalım. Paylaşım yapalım. Çünkü ilk kış ayının haberlerini sunan benim ve ne zamanın hangi tarihte hangi ayda kar yağacağını burada ilk başta bilgisini veren de bendim. Bundan mutluluk duyuyorum. Sizlerle olmak bana ayrı bir duygu veriyor arkadaşlar. Çünkü çok yerde sevindiğimi, çok yerde sayıldığımı, sizlerle olmam beni ayrı bir mutlu ediyor. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, bizde şu vardır. Bayrağı vatanı seven, anasına saygılı olan insan, babasına saygılı olan insanı herkes sever. Yeter ki insan doğru olsun. Doğru olan insanın her zaman yanındadır. Ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sizlerle paylaşımlarda oluyorum. Ve paylaşımları olduğum gibi de mutluluk duyuyorum. Yani söyleyeyim, beni burada sevenlerle o saygımı hiç kaybetmedim. Seviyemi düşünmedim. Ara seviyemi de düşünmem. Bana öfke olanlar vardır. Kin kusan da vardır. Ama ne kadar kin kusarsa kussun, ne kadar öfkeli olursa olsun, bil ki ben Allah'ın yarattığı insanı Yaradan'dan ötürü severim. Bunu her zaman da söylemişimdir. Arada söylüyorum. Eğer kim olursa olsun, ne olursa olsun, yeter ki insan olsun. Başka bir şey istemiyorum. İnsan olduğunda, Yüce Allah'ın yarattığı bir insan olduğunda kendisi bilmesi lazım. Ben diyecek ki ben insanım. Karşımdaki insan, biz birbirimizi kırmayalım, birbirimizi üzmeyelim. Kalp kırmaya değmez bu hayat. 3 günlük dünya. 3 günlük dünyada, fani dünyada ne olursa olsun arkadaşlarım, birbirinizi kırmadan, birbirinizi üzmeden, yani birbirinize bıçak çekmeden, silah çekmeden her şeyin çözümü nedir biliyor musunuz? Allah'ın Yüce Mevlam'ın iradesidir arkadaşlar. İradesine sığınırsanız, sabırlı olursanız bu işten yırtarsınız. Ve en çok da dua edin arkadaşlar. Ve İstanbul'un sıcaklarına hep birlikte göz atacağız. Bakın benim dediğim doğru çıkacak mı? 35-38 nem sıcaklarla birlikte 42-43'ü bulacak mı?
Ve Antalya'yı 40 derece bir sıcaklık olacak mı? Bodrum'da 38 sıcaklığı bulacak mı? İzmir'de 35, 36, 37'leri görecek mi? Bakalım benim dediklerim olacak mı? Ve 40 derece sıcaklığı da olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. 40 dereceye çıkacaklarını da söylüyorlar. 42-43'ü de bulacak diyorlar. İnşallah da öyle olur. Söyledikleri gibi olur. Biz bu mevsimde, bu yazın keyfini çıkartalım arkadaşlar. Tatile gideceklere hayırlı tatile dilerim. Ve güzel günler geçirmesini dilerim. Şimdi bu videomu herkese hayırlı vesile olsun. Ve sizlere paylaştım ben videomu. Arkadaşlar aşırı sıcaklar geliyor. Videomu beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız da sevinirim. Kanalıma mutlaka abone olun. Yorumlarınızı yazınız. Ve ben sizle mutluyum. Siz de benimle mutlu kalın. Hoşça kalın.